Herkese selam. Hayvanlarla ilgili videolar izledikçe artık yavaş yavaş onların garip hareketlerine şaşırmamaya başlıyoruz. Garip davranışlar şaşkınlıklarımızı giderse de onların sevimliliği insanları hala büyülüyor. Doğa o kadar şaşırtıcı ve öngörülemez ki hayvanlara ilgi her zaman artacak. Bu videoda size kameralara yakalanan en sıra dışı hayvan davranışlarını göstermek istiyorum. Keyifli dakikalar. Kirpi balığı. İlk bakışta kirpi balığı normal balık gibi görünür ama aslında birkaç ilginç yetenekleri var. İlk olarak birçoğu son derece zehirlidir. Ancak Japonya'da kirpi balığı lezzetli yemek olarak kabul edilir. Aşçılar nasıl pişireceklerini ve insanlar için ölümcül olan toksinleri nasıl çıkaracağını öğrenmek için genellikle birkaç yıl eğitim görür. Ama kirpi balığı ile ilgili tek ilginç şey bu değil. Su veya hava kullanarak kendilerini nasıl şişirebileceklerini iyi biliyorlar. Bu haldeyken gerçekten çok hoş ve komikler. Bu halleri kendisinden daha büyük bir hayvan onu yutmaya çalışırsa kendilerini yırtıcılardan korumaya yardımcı olur. Yutan hayvan büyük olasılıkla boğulur ve yediğine pişman olmaya vakti kalmadan ölür. Oynayan yunuslar. Şu an gördüğünüz yunuslar kirpi balığının ne kadar tehlikeli olduğunun tamamen farkında değil gibi. Bir grup memeli garip bir yaratığı kuşatır ve etrafında dans etmeye başlar. Ve en ilginç şey, yunuslar kirpi balığının yuvarlak şeklinin yakalamak için mükemmel olduğuna karar verir ve ağzıyla balıkla oynayarak yüzmeye başlar. Bu durumda yunusun canlı topu hafifçe ısırdığını fark edebilirsiniz. Ama yunuslar nasıl zehirlenmez ve bunu neden yaparlar? Şaşıracaksınız ama bu garip davranışın arkasında bir neden var. Tehlike altındayken kirpi balığı genellikle sadece şişmekle kalmaz, aynı zamanda az miktarda zehirini de serbest bırakır. Büyük doz, büyük bir balığı neredeyse anında öldürebilirken küçük bir doz oldukça hafif bir narkotik etkiye sebep olur. İşte bu yüzden videodaki yunuslar çok tuhaf davranıyorlar. Yaptıkları şey gerçekten çok korkunç. Çünkü bu şişko balıklar bir seferde 30 kişiyi öldürmek için yeterli toksin bırakabilir. Parti maymunları. Makak maymunları ağaçtan ağaca atlama, yüzme ve çevreyi gün boyu keşfetmekte çok aktif hayvanlardır. Açıkçası böyle aktif bir yaşam tarzı bir şekilde yenilenmesi gereken çok fazla enerji gerektiriyor. Yani eğer yakınlarda yenilebilir bir şey varsa ellerine geçirebilirler. Yalnız etraftaki yiyecekleri sahiplerine sormayıp resmen çalıyorlar. Özellikle çok şekerli meyveleri severler çünkü bunlar maymunlara daha fazla enerji artışı sağlayabilir. Ancak bazen bu davranış beklenmedik sonuçlara yol açıyor. Örneğin bu şirin makak etrafta bir şişeye rastladı ama şişe içinde bozuk alkol vardı. Şişeyle işi bitince kısa süre içerisinde rahatsızlandı ve hemen tedavi altına alındı. Böyle bir şeyin gerçekleştiği tek zaman bu değil. Bilim adamları uzun zamandır maymunların alkol için özel bir dürtüye sahip olduğunu fark ettiler ve diğer içecekler arasında genellikle bunu seçiyorlar. Bazı gözlemlere göre maymunlar insanlar gibi alkole tepki gösterir.
Birçok primat bunu sever ve bilinçli olarak en azından biraz da olsa yudumlar. Ama tabii ki de biz insanlar gibi bir araya gelip içmezler. Nişancı balık. Bu küçük balık genellikle Hindistan ve Avustralya'nın tatlı su rezervuarlarında yaşar ve ilk bakışta tamamen göze çarpmaz bir canlı olarak görünmektedir. Ancak bu yaratıkların alışılmadık ve çok ölümcül bir silahları var. Avlarına saldırmak için bu balıklar güçlü bir su püskürterek kelebek, kirket ve çekirgeleri avlarlar. Daha sonra bu basınç altında böcekler genellikle hemen düşerler. Fakat bunu nasıl yaparlar? Genellikle okçu balığı önce böceğin oturduğu ve pusuda beklediği çimlerin altında yüzer, sonra keskin bir hareketle ağzından 1,5 metre uzunluğunda güçlü bir su fırlatır ve daha sonra su avına çarpar. En şaşırtıcı olan balığın püskürttüğü suyun hızını, yönünü ve hatta uzunluğunu kontrol edebilmesidir. Bu balıklar her zaman bu şekilde beslenmezler. Yiyecek kıtlığı olduğu zamanlar bu yönteme başvurmayı tercih ediyorlar. Normal zamanlarda türlerinin çoğu gibi suya düşmüş böceklerle beslenirler. Yengeçler. Garip yengeçler yaşamları boyunca zaman zaman kabuklarını daha büyük olanlara çevirirler. Hayvanlar genellikle ilk önce yeni bir kabuk bulurlar ve daha sonra eskisini bir süre kullanır ve yenisine geçerler. Bu yaratıkların asla evi olarak kabul ettikleri şeylerden çıkarılmaması gerekiyor. Bilim adamları onları kendi bedenlerinin bir parçası olarak algıladıklarını kanıtlamışlardır ve eğer birisi onları zorla çıkarmaya çalışırsa ölebilirler. Maalesef modern dünyada yeni bir ev bulmak münzevi yengeçler için imkansız bir görev olabiliyor. Çünkü cahil turistler genellikle sonuçlarını düşünmeden sahilden tüm güzel kabukları alırlar. Bu yüzden bazı yengeçler aşırı önlemlere başvurmak zorundalar. Örneğin kutulara sığmaya çalışmak. Şu anda gördüğünüz bu zavallı yengeç ev olarak plastik bir bebeğin kafasını seçmiş. Eminim bunun gibi birçok şok edici görsel bulabiliriz. Haydut papağan. Bu kuşlar Yeni Zelanda dağlarında yaşayan çok meraklı kuşlardır. Yaşam biçimleri olarak son derece zeki ve son derece meraklılardır. Örneğin bu türün birçok papağanı insanlardan hiç korkmuyor ve sürekli olarak yiyecek bulmak için araba, çadırlar ve diğer insan konutlarına giriyorlar. Bu kuşlar genelde çiçek böcekleri, lavralar ve solucanlarla beslenmesine rağmen yiyecek az olduğunda aşırı önlemlere başvurmak zorundadırlar. Örneğin dağ koyunlarına saldırmak. Tabii ki bütün bir papağan sürüsü bile bir koyunu öldüremez. Ancak vücudunu olabildiğince ısırırlar. Kulağa korkunç geliyor ama eğer bir haydut papağansanız maalesef kışın hayatta kalmak için ne yapmanız gerekiyorsa onu yapmak zorundasınız.
Akrobat kokarca. Kokarcaların belki de yeryüzündeki en kokmuş memeli olduğunu biliyoruz. Bu hayvan düşmanlarını korkutmak için güçlü bir kokuya sahip bir sıvı püskürtür. Kokarca spreyi 6 metreye kadar ulaşabilir. Bu arada bu sıvının bileşimi tioeterler içerir. Çok önemli bir alanda gaz üretiminde insan tarafından kullanılır. Dairelerde genellikle ısıtma ve pişirme için kullanılan doğalgazın kokusu yoktur. Bu sebeple tioeterler sonradan ekleniyor. Ana silahını kullanmadan önce hayvan sırtını büyük kuyruk pullarının ön pençeleriyle kabartır ve aynı zamanda korkunç bir poz verir. Bu şekilde hayvan yırtıcıyı korkutmaya çalışır ve yaklaşmakta olan bir kimyasal saldırıya karşı onu uyarır. En tuhaf olansa bu pozisyonda kokarcaların profesyonel break dansçılar gibi yürüyebilmeleri ve hatta dans edebilmeleridir. Dans eden kuşlar. Dul kuşu oldukça sıra dışı bir yaratıktır. Parlak renklere sahiptir ve sadece Afrika ülkelerinde yaşar. Erkeklerinde üreme mevsimi boyunca çok renkli lekelere sahip uzun bir kuyruğun zarif dekorasyonu vardır. Uçuş sırasında bu kuyruk kadife siyah kurdele gibi kıvrılıyor. O kadar büyük ki yağmurlu havalarda kuş bu kuyrukla uçamaz. Tüyler çok ağırlaşır ve bu yüzden erkek dul kuşları için uçmak imkansız hale gelir. Erkekler dişilerin kalbini kazanmaya çalışırken çok güzel ve hoş bir dansa giriyor. Dişi kuşun önünde dururlar ve yüksek sesler çıkarırken komik bir şekilde zıplamaya başlarlar. Daha ısrarcı ve en yüksek zıplayan erkek dişiyi kazanır. Toplayan kuşlar. Hayvanlar aleminde çok sayıda toplama ritüeli var. İnsanlar sadece bu özelliklerine bile hayret edebilirler. Ancak hiçbir şey Avustralya Bowerbird erkeklerinin dişileri çekmeye çalıştığı yöntemle kıyaslanamaz. İlk önce ince dallardan ev inşa ediyorlar ama bu ev dişileri çekmek için yeterli olmuyor. Sonrasında erkeklerin ev etrafında aylarca çeşitli parlak nesneler topladığı ortaya çıkıyor. Çiçek yaprakları, istiridye, insan evlerinden çaldıkları plastik öğeler. Sonrasında çiftleşme döneminde erkek dişilere her öğeyi sırasıyla gösterir. Samuray deniz hıyarı. Deniz hıyarları oldukça ilkel hayvanlardır. Korku ya da şaşırma duygularını hissetmezler çünkü beyinleri yoktur. Bunun yanında ağız boşluğunu çevreleyen bir nöral doku halkasına sahiptirler. Okyanusta solucanlarla aynı işlevi görürler. Genelde deniz tabanında küçük hayvanları ve organik maddeleri beslerler ve onlardan besin alırlar. Ve her şeyi gereksiz yere dışarı atarlar. Ama bu hayvanların da kesinlikle şaşırtan bir yeteneği var. Balık veya yaklaşan daha büyük hayvanlar gibi tehlike durumunda iç kısımlarının bir kısmını çoğunlukla bağırsaklarından atabilirler. Bu genellikle hızla yaklaşan düşmanı korkutur ve bazen incitir.